Bu halıların içerisinde bir sır var ama sırdan videonun sonunda bahsedeceğim. Öncesinde arkamda gördüğünüz, hatta üzerine oturduğum yumuşacık Zade serisiyle alakalı genel bir inceleme videosu hazırlayalım istedik. Ondan dolayı buradayız. Bir kere bu serinin en önemli özelliği yüzde yüz doğal ipliklerle dokunuyor. Bambu, tensel, viskon, yün gibi iplikler kullanılıyor. Pamuk hakeza iplikler kullanılıyor. Ondan dolayı da biz bu halılara çok kıymet veriyoruz. Çünkü bu devirde artık bu kadar doğal ipliklerle üretilen halıya ulaşmak günden güne zorlaşıyor. Diğer taraftan Anadolu'da dokunuyor, Kütahya'da dokunuyor ve dokunduktan sonrasında her bir halı evlere dağılıyor. Ve evde maharetli hanımlar tarafından oturuluyor ve saçakları tek tek örülüyor. Ondan dolayı da şunu diyebiliriz, hem üretiminde hem üretim sonrasında arkasında ciddi bir kadın emeği var ve bütün bu emeği de organize eden Zeynep Hanım'a da buradan ayrıca teşekkürlerimizi iletelim. Üçüncü kısmında bu halılar hav, toz, tüy toplaması açısından oldukça rahat kullanılabilecek halılar. Dolayısıyla temizlikleri çok rahat. Tabii ki bir sentetik halı gibi değiller ve leke tutarlar. Çünkü doğal ipliklerle dokundular. Ama benzer halılara göre leke emiciliğinin daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla kullanımı oldukça rahattır. Bir de diğer taraftan neredeyse tamamı parlak ve yumuşak bir dokuya sahiptir. yüzde yüz yün olan birkaç tanesi var içlerinde. Onlar biraz daha mat ve renk değiştirmiyor ama bitkisel ipliklerle dokunanlar bir taraftan baktığınızda daha parlak, diğer taraftan baktığınızda biraz daha koyu bir görüntüye sahip olurlar. Bir de eğer ki evde solunum hassasiyeti olan birisi varsa bu halıları tavsiye edebiliriz. Çünkü tamamen doğal ipliklerle yapıldığı için statik elektriklenmeleri oldukça minimumdur ve gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Şimdi videonun başında bahsettiğim sırrı anlatayım. Zade serisindeki her halının üzerinde birer hayat ağacı motifi var. Ama bu hayat ağacı motifini yalnızca dikkatli gözlerle bakanlar fark edebiliyor. E çünkü hayat ağacı hayatın ne olursa olsun aktığına inananlar için yol gösterici bir sembol olmuş hep. Biz de böyle zorlandığımızda enseyi hiç karartmadan büyüyüp serpilmeye devam edelim, bir hayat ağacı gibi ayakta e, kalabilelim diye ilham olsun diye açıkçası hayat ağacı motifini kullandık. Ya çünkü bazı eşyaların işte hikayesi, rengi, üzerindeki bir motifi, bir dokusu yerleştirildiği yere çok güzel bir anlam katıyor. Zade serisi de serildiği eve böyle bir anlam katsın. Estetiğin yanında estetik kısmı da güzel olsun ama böyle de bir anlamı da olsun diye biz hayat ağacı motifini kullandık. Bakın bakalım sizin evinizde Zade serisinden bir halıya yer var mı?